Fırtına öncesi sessizlik. Spor tarihine altın harflerle kazınmış mücadelede takımları sahada defalarca izledik.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Önemini hiç kaybetmemiş, hiç de kaybetmeyecek bir rekabete yeniden şahit olacağız. Her şeyin merkezinde ise takımların birbirine karşı kaybetme korkusu yatıyor. Burada kazanmak bir zorunluluk. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Önemli bir karşılaşma.
Yani
Kaleyi deniyor. Gol! Samsunspor attı golü. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Goal! After six minutes is number twenty-seven.
Samsunspor öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Emre Kılınç. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İşte karşı hücum için fırsat. Tai. Ençam. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Şut şansı ve top sahipsiz, arkası gelecek mi? Ve topu ağlara yolluyor. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Samsunspor skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Bitirebilir mi? Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Emre Kılınç. Baskı gecikmedi. Banza. Güzel bir pas geldi. Fırsat yaratmayı başardı. Dimata. Top boşta, değerlendirebilir. Durdurak bilmiyorlar. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
The goal scorer after twenty-seven minutes is number thirteen, Navian Tate.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Karşı atak geliyor. Bola. Tayi. Ait Benasser. Ve pasa müdahale geldi. Ve karşı kanada oynuyor. Çam. Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. Müdahale hiç gecikmedi. Çam. Kontratağı başlatabilecek mi? Kurtulmayı başardı. Arkaya aşırttı. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Direkt oynadı. Pedro Malheiro.
Two added minutes has been indicated.
Vites yükseltiyor. Çok yükseklerden bir kafa. Ve top dışarıda.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. İlk yarının sonuna geldik. Bir takımın keyfi yerinde, diğerinin ise mutsuzluğu yüzlerinden okunuyor.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi? Samsunspor maçı kontrol eden taraf üç sıfır. İkinci yarı için yeniden birlikteyiz. Emre Kılınç, Ait Benasser. İşte karşı hücum fırsatı. Rakiplerin arasından şahane bir müdahale. Tay skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Samsunspor oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maçı...
Kaleye ve top kontrolden çıkıyor. Şimdi kontratak zamanı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Dimata. Topu bekletmeden geri aldılar. Vurdu gönderdi. Kontratak şansları var. Atağa geçti. Çam. Adeta şov yapıyor. Samsunspor kontratak yapabilir. Zeki Yavru. Zeki Yavru günümüz beklerinin mükemmel bir örneği. Deneyebilir. Tay. Ah, direkt top atlıyor. Ve top uzaklarda.
Substitution.
Tayi. Son vuruş. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Kaleci topu rakibe hediye etti. Aradan gönderiyor. Önü Tayi. Topu ağlarla buluşturuyor. Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Sola oynadı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Sanırım offside. Evet, offside. Şatka. Gereksiz risklere girmeyi planlamıyorlar. Maç bitmek üzere. Tai. Sağ kanada oynadı.
Two added minutes has been indicated.
İlerlemenin yolunu buldu. Pas yerini bulamadı. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı.
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
Bu durum sonuca da yansıdı tabii. Maç bitti.
Please use parking provided by the club or any other paid
Düşüncelerin neler?
Samsunspor bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi.
parking facilities in the area.
Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar. Karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler. Bence oldukça hak edilmiş bir sonuçtu.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.